Köpeğiniz size bir şeyler anlatıyor ama onu gerçekten anlıyor musunuz? İşte köpeklerin beden dili ve anlamları. Kuyruğunu bacaklarının arasına sıkıştırıyorsa bu korktuğunun ve güvensiz hissettiğinin işaretidir. Eğer köpeğiniz böyle duruyorsa onu zorlamayın ve güven vermeye çalışın. Kulakları geriye yatmışsa bu endişeli veya gergin olduğu anlamına gelir. Yüksek sesler, yabancılar ya da stresli bir ortam onu rahatsız ediyor olabilir. Kuyruğu yukarıdaysa ve sertse bu bir meydan okuma işareti olabilir. Özellikle başka bir köpeğe karşı böyle duruyorsa gergin bir an yaşanabilir. Gözleri kısık ve ağzı hafif açıkken dil dışarıdaysa bu harika bir işaret. Köpeğiniz rahat, mutlu ve keyifli hissediyor. Ona kocaman bir sevgi verebilirsiniz. Gözlerini kaçırıyorsa bu ben kavgacı değilim demenin bir yolu. Eğer siz ona bakarken gözlerini kaçırıyorsa size karşı saygılıdır ve tehdit oluşturmadığınızı düşünüyor. Köpekler konuşamaz ama beden dilleriyle her şeyi anlatırlar. Onları doğru anlamak daha güçlü bir bağ kurmanızı sağlar. Bu bilgileri faydalı bulduysan beğenmeyi ve daha fazla içerik için takip etmeyi unutma.